Herkese merhaba. Ben Selda Özçelik. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Çok güzel bir yeni yıl takvimi yapacağız. 2021'e girdiğimiz şu günlerde, girecek olduğumuz şu günlerde kendi takvimimizi kendimiz hazırlayacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? 2020 yılında özellikle ben YouTube kanalım için çekerken yaptığım etkinliklerden bir sürü iş biriktirdim. Bunlar işte daha önce hepsi videolarımda olan gördüğünüz çalışmalar. Bunlar tabii ki hep duruyor, saklıyorum. Ne yapacağız bu çalışmaları? Çalışmalarımızı kullanarak güzel bir takvim yapacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Yapabilir miyiz? Yapamaz mıyız? Malzemeleri görerek başlayalım bakalım. Nasıl yapacakmışız? Nasıl olacakmış? Hep beraber görelim. Malzemelerimiz çok basit. Bir cetvele ihtiyacımız var. Keçeli kalem, marker kalem, kuru kalem boya, pastel boya, evde ne varsa kullanabileceğiniz bu tarz renklendiricilere ihtiyacımız var. Bir yapıştırıcı mutlaka olmazsa olmazımız. Makasımız var. Silgiye ihtiyacımız olabilir. Küçük dokunuşlar için bu tarz stickerlar kullanabiliriz. Varsa evde buna benzer farklı materyaller de kullanabilirsiniz. En önemli kullanmamız gereken, kullanacağımız en önemli malzememiz takvim boyutunda kağıdımız. Bunu ben hazır kesilmiş bu boyda aldım. Kendim kesersem hepsi eşit olmayabilir, düzgün olmayabilir diye bu boyda aldım. A3 boyutunda 160 gramlık bir fotokopi kağıdı da kullanabilirsiniz. Resim defterinizden kestiğiniz kağıtları kullanabilirsiniz. Fon kartonu kullanabilirsiniz. Kağıdı ne olacağı, nasıl kullanacağınız tamamen sizin inisiyatifinize kalmış. Ne yapacağız? Nasıl yapacağız bu takvimi? Hemen bir örnek gösteriyorum size bunları anlatmak için. Daha önceden bir tane hazırladım. Bir ayın takvimini hazırladım. Mart ayını hazırlamışım. Şimdi bu hatırlarsınız, bu kolaj çalışmasını yine bir video hazırlığı için kullanmıştık, yapmıştık, hazırlamıştık. Bunu kullanarak üst tarafa tamamen bizi yansıtan, yani bizim özel hayatımızla ilgili şeyler de olabilir, kendi fotoğraflarımız da olabilir ama biz yaptığımız resimleri değerlendiriyoruz tabii, etkinliklerimizi değerlendiriyoruz. Üst tarafa istediğimiz herhangi bir resmi, kolaj olabilir, boyama olabilir, baskı olabilir, keserek yapıştırıyoruz. Bu kolajı hatırlarsınız, yine YouTube kanalımız için çalışmıştık. Bunu keserek buraya yapıştırdım. Üstüne birkaç sticker yapıştırdım. Biraz tarzını değiştirdim. Bazı yerlere yapraklar ekledim. Yazılar için de Keçeli kalem, marker kalem hiç önemli değil. Şu alan tamamen sizin tasarımınıza kalmış. Çok böyle abartılı, işte yazı düzgün olmadı gibi bir strese girmeyin. Nasıl olduğu çok önemli değil. Gördüğünüz gibi ben de çok zaten simetrik bir çalışma yapmadım. Şurası önemli. Bu alan içinde internetten ya da telefonlarımızda uygulamalar var, takvim uygulamaları. Oradan Mart ayı hangi günden başlıyormuş bunu bulacağız. Sadece bu günleri yazıyorum 7 güne. Diğer kalan günlerin işte hafta sonları kırmızı olmak üzere karelerin içerisine yerleştiriyorum. Çok basit ama tabii ki nasıl yapılacağını yine göstereceğim. 12 ay var. 12 ay içinde farklı farklı tasarımlar yapıp sonra birleştireceğiz. Buradan asmak için de bir yer yapacağız. Şimdi ben bu kağıdın ön yüzünü Mart yaptım. Arka yüzünü Nisan yapacağım. Çevirdiğim zaman arka yüzünü bu tarafta ters olacağı için bu tarafı ters yapacağım. Yani arkalı önlü çevirecek şekilde kullanacağım için bu tarafını ters yapacağım. Ve bir kağıda iki tane ay hazırlamış olacağım. Bunun için de bize 6 tane kağıt lazım. Bir tanesini örnek için göstermek için yaptım. Daha önceden hazırladım ama şimdi iki tanesini birlikte hazırlayalım. Geri kalanlarını ben yine hazırlar. En son birleştirmenin nasıl yapılacağını yine gösteririm. Kendimize özel, tamamen bizi anlatan, bizim etkinliklerimizle dolu harika bir takvim yapmaya hazırsanız o zaman hemen başlayalım. Şimdi Eylül ayını birlikte hazırlayalım. Neden Eylül? Çünkü ben Eylül doğumluyum ve Eylül ayını gerçekten çok severim. Yapmış olduğumuz bir yaprak baskı çalışması vardı. Videolarımızı takip edenler bunu hatırlayacaklar. Bu ölçüde kesip hazırladım. Ve rakamları yazabilmek için de 2 santime 2 santim aşağıdan yukarıya doğru 1, 2, 3, 4, 5, 6, soldan sağa doğru da 7 tane olmak üzere 2 santime 2 santim küçük kutucuklara böldüm burayı. Bu kağıdın boyutu 43'e 30 santimetre. Buradan bir 15 santimlik alan ayırdım. Üst kısmı tamamen tasarıma, alt kısmı da günlere ve aylara ayırmış oldum. İlk etapta bunu çizdim, hazırladım. Şimdi hazırlamış olduğumuz yaprak baskıyı buraya uyarlayacağız. Takvimimize uyarlayacağız. Bu boyutlarda kestim. İlk önce bunu yapıştırarak başlayalım. Diğerlerini de hazırladım, tamamladım. Hatta Eylül ayının arkasında da Ekim ayını da hazırladım. Şimdi göstereceğim size.
Önce bunu yapıştıralım. Her bir ayın tasarımı kendimize özel oldu. Yani hem kendi yaptığımız işlerden hem birkaç işi keserek birbirine yapıştırarak, ekleyerek farklı bir tasarım oluşturduk. Çok güzel, çok eğlenceli. Yıl içerisinde kendi yaptığımız çalışmalara bakacağız. Yani çok güzel bir etkinlik bence. Şimdi bunu yapıştırayım güzelce. Yaprak baskı olduğu için biraz dışarıdan yaprak topladım. Şunun yapışması için biraz zaman gerekiyor zannedersem. Tekrar döneriz. Biraz yaprak topladım dışarıdan. Bunu yaprakların üzerine yapıştıracağım. Şunu prese koysak iyi olur. Birkaç yerine de şöyle yapraklar yapıştırmak istiyorum. Şu olabilir. Ya da şu sanki daha güzel gibi görünüyor. Şunu yapıştırabilirim. Bu kırmızı yaprakları çok seviyorum. Bunları kullanmayı da çok seviyorum. Bunu da şöyle yapıştırabiliriz diye düşünüyorum. O zaman şunu böyle alalım. Yani tasarım tamamen size kalmış. Nasıl istiyorsanız o şekilde tasarım yapabiliriz. Şu altını tam yapıştıramadım sanırım. Evet. Yapraklarımızı da yapıştıralım. Bu yaprakları toplarken meşe palamutu buldum. Aslında takvim olmasaydı onları da yapıştırmayı çok isterdim. Ama takvim olduğu için bir doku oluşturacağından dolayı uygun olmayacaktır diye vazgeçtim. Evet, yaprakları da yapıştırdık. Bu şu tam yapışmadı zannedersem. Kurumadı herhalde. Şöyle. Evet, bu yapıştırma işlemini daha sonradan da tamamlayabilirim. Zannediyorum üzerine bir ağırlık koymam gerekecek. Ama tasarım olarak gayet güzel oldu. Şimdi şu rakamların olduğu alanda internetten bakarak Eylül ayı 2020'de hangi günden başlıyor onu belirledim. Çarşamba gününden başlıyormuş. İlk önce günleri yazalım. Sonra sayıları, rakamları yerleştirelim teker teker. Evet, rakamları tamamladım. Şimdi buraya gelişi güzel tamamen ayı ve yılı yazacağım. Yani Eylül'de 2021 yazacağım. Burada tamamen asimetrik harfler kullandım. Yine öyle bir tasarım yapmak istiyorum. Zaten renkli renkli kalemlerle yazarken değişik bir tarz oluşturuyoruz. Şöyle Ü harfini küçük yapalım. Onu biraz daha büyütebiliriz veya Eylül 2021. Şimdi bunu boyalarla renkli renkli boyayacağım. Böylece tasarımımızı tamamlamış olduk. Hemen arkasında Ekim ayı vardı. Bunu da daha önceden hazırlamıştım. Diğer ayları da daha önceden hazırladım. Hepsi şu anda tasarım olarak hazır. Aynı gösterdiğim şekilde kağıda yapıştırarak daha önceden yapmış olduğumuz etkinlikleri kullanarak hazırlamış oldum. Hepsi birbirinden güzel ve hepsi bizim kendi emeklerimiz ve de tamamen orijinal, sadece bizde var. Şimdi yapmamız gereken tek bir şey kaldı. Buradan ve buradan birer delik delerek delgeçle şuradan iple bağlayacağım. Bağladıktan sonra yine asmak için buraya bir tane ip bağlayacağım. Bağladıktan sonra gerisi hazır. Bitirelim, gelelim en son halini birlikte görelim.
İplerimizi bağladıktan sonra bir de asmak için bir ip yaptıktan sonra takvimimizi tamamlamış olduk. Bunların tasarımını siz kendinize göre değişik de yapabilirsiniz. Mesela yandan açılır, defter gibi açılır da yapabilirsiniz. Çok güzel oldu. Şöyle bir göz atalım istiyorum. 2020 yılında birlikte yaptığımız çalışmalardan, YouTube kanalımız için yaptığımız çalışmalardan çok güzel bir takvim oluşturduk. Tamamen bize özel ve hiç kimsede olmayan orijinal bir takvim. Duvarımızda bir yıl boyunca duracak. Çok çok güzel bir his. Hemen çevirmeye başlayalım. Şöyle çevireyim, diğer sayfada görünsün. Ocak ayından başlayarak Şubat, arkasını çevirerek kullanacağız tabii ki. Mart, Nisan ayı, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve son olarak da yine Aralık ayı. Çok güzel bir çalışma oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de çok çok beğenmişsinizdir. Diliyorum 2021 yılı 2020'den çok çok daha güzel geçsin. Ve yine diliyorum 2021 yılının sonunda biz yine 2021 yılında yaptığımız çalışmalardan çok güzel bir takvim hazırlayalım beraber 2022 için. O zaman umarım 2021 yılı sizlere, bizlere, dünyamıza ve ülkemize önce sağlık, sonra mutluluk ve huzur getirsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.